فاذكروني أذكركم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا Ve hasaten şehit öğretmenimizin ruhu için, Allah rızası için.
Evlatları bu memleket için, bu vatan için, bu ezan için, bu toprak için şehit olduğunda o şehitlik makamının onurunu ve şerefiyle evlatlarına bakıp evlatsızlık sınavını sabırla koyan büyük bir iman ordusunun evlatlarıyız. Biz büyük bir milletiz. Bizi büyük millet yapan şey tam da bu duygu. Bu duyguyla bugün buradayız. Öncelikle Mehmet Sarı Başkanıma konuştuğumuz zaman dedim ki Ayşenur'umuzun annesiyle konuştum. Dedi ki dedim Ayşenur'un en önemli şeyi kitap okuması, kitapları. Tek yaptığı şey kitap okumaydı. Kitapları çok severdi. Dedim ki o zaman biz ona kitaplarımın içerisinde bir isim koyalım. Sarı Başkanım dedi ki başkanım bizim zaten çok güzel bir çocuk kütüphanesi var. Ayşenur'un bu özelliğinden dolayı da buraya çok yakışacak dedi. Fikir babalığı, desteği için Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Allah kendinden, kendini yetiştiren anasından, babasından, ailesinden razı olsun. Tabii içeride binlerce Ayşenurlar yetişecek. Bir ölür bin diriliriz diyen büyük bir milletin evlatlarıyız. Bazen öyle zorlanıyorum ki sözün bittiği yer. Bazen böyle çok rahat bir şekilde konuşuyorum. Bazen böyle canım yanıyor, ciğerim yanıyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Şu an öyle bir haldeyim. Ama biliyorum ki, biliyorum ki yeni Ayşenurlar yetişecek. Hiç tanımadığı bir çocuk için, hiç tanımadığı bir çocuğun yaşaması için kendi canını veren hocalarımız hiç bitmeyecek. Nizip'te devam et kızım dediğinde, Kargamış'ın çocuklarının bana ihtiyacı var diyen Ayşenur'um cennet annesi oldu. Şu anda cennetin en güzel yerinde ve bize bakıyor. Bizim de oradan aldığımız ilham ve güçle hem bu dünyayı cennet yapma sorumluluğumuz var, hem de bunu başardığımız zaman Rabbin rızası var. Halka hizmet, hakka hizmet. Hem de Ayşenur'la birlikte cennette buluşma Umudumuz var. Rabbim bu umudumuzu gerçekleştirsin. Rabbim Ayşenur'ları yetiştiren anadan babadan razı olsun. Bu güzel duruş, bu aileler bizim erdemimiz, irfanımız, vicdanımız, bizim en büyük gücümüz, bizim bizi geleceğe taşıyan en büyük çınarımız. Bakın çınar ağacının en büyük özelliği bu. Çok köklü ve önemde, önünde büyük bir gelecek var. Bu milletin çocukları Allah'ın izniyle Ayşenur'ları unutmayacak, unutturmayacak. Ayşenur Hoca'nın hatırasına daha çok çalışacak. Bilgi toplumunu üretecek. Bilgiyi elinde tutacak. Cemil Meriç Hoca diyor ki bilgi keşfedilmeye devam eden büyük bir fetihtir diyor. Yeni fetihler için, yeni fatihler için, yeni Ayşenurlar için yapacak çok işimiz, gidecek çok yolumuz var diyor. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyor. Ayşenur'umuzu, şefaatini Rabbim üzerimize nasip etsin diyor. Her bir evladımızı Ayşenur'u unutturmamak için daha çok çalışmaya söz vererek bu çocuk kütüphanemizin hazır hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi hürmet ve saygıyla selamlıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah Bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun.